Yıllar önce Meksika körfezinde bir deniz kızıyla tanıştım. Yaşlıydı. Teni solgun ve pürüzsüzdü. Saçları tuz ve yosunla karışmış bir karmaşaydı. O, ilahi bir şeye gördüğüm en yakın şeydi. Hikayelerin anlattığı gibi güzel değil ama daha fazlası. Başka bir dünyaya ait bir şey. Yanında bir yara izi vardı. Uzun, beyaz bir iz. Bir zamanlar bir zıpkının onu kestiği yerde. İnsanlardan nefret etmesi gerekirdi. Onlara zarar vermek istemesi gerekirdi. Ama boğulan bir çocuğu dalgalardan çekip, kıyıya bırakıp, kimse onu görmeden suyun altına kaybolduğunu izledim. Sonra Doğu Avrupa'da bir kurt adamla tanıştım. Bir mezbahada çalışıyordu. Karkasları dikkatli, nazik ellerle parçalıyordu. Kan kokuyordu ama hak etmeyen kimseye asla zarar vermedi. Bana bir kış neredeyse açlıktan öldüğünü anlattı. Hayatta kalmak için ihtiyacı olanı alabilecekken. Ama yapmadı. Çünkü ulaşabileceği tek şey bir aileydi. Bir anne, baba ve bir çocuk. Masum olduğunu düşündüklerinden avlanamadı ve beslenmeyi reddetti. Avcıların kodları vardır. Canavar avcıların kodları vardır. Ve hazine avcılarının neyle uğraştıklarını bilenlerin onların da kodları vardır. Her şeyin bir düzeni vardır. Dokunulmaması gereken bazı şeyler vardır. Aşılmaması gereken bazı çizgiler vardır. İşte ikinci kural. Çocukları içeren bir işi asla kabul etmezsin. Ne kadar teklif ettikleri önemli değil, kimin ödediği önemli değil, temiz yapabileceğini düşünmen önemli değil. Çocukları hırs, hırs veya karanlığın çarpaz ateşine koymazsın, riski almazsın. Ve sanırım nedenini anlatmalıyım. Bir zamanlar bir ortağım vardı. Adını söylemeyeceğim. İlk zamanlarda hala işleri çözmeye çalışırken birkaç yıl birlikte çalışırdık. Acımasızdı. Birçok yönden benden daha akıllıydı. Doğru müşterileri nasıl bulacağını, en iyi işleri nasıl kuracağını, yakalanmadan en fazlasını nasıl alacağını biliyordu. Hırslıydı ve sorun da buydu. Çoğumuz ayakta kalanlar ne zaman duracağımızı biliriz. Ne zaman hayır diyeceğimizi biliriz. Bir işe bakıp riski değerlendirebilir ve bazı şeylerin buna değmeyeceğine karar verebiliriz. Ama o ne zaman duracağını asla bilmedi ve onu bitiren de buydu. Bir iş vardı. Gerçi her şeyden çok bir katliamdı. Bir müşteri bize gelip aldığı araziden haşereleri temizlemesi gerektiğini söyledi. Bu müşterinin yakacak parası vardı ve hayır demeyi sevmeyen türden bir insandı. Güney Amerika'da bir orman parçası satın almıştı. Kilometrelerce el değmemiş yeşillik, yaşlı ağaçlar ve daha eski şeylerle dolu. Bir sorun vardı. Yolunda bir köy vardı. Büyük değil, bir avuç aile. Müşteri arazinin varlığından hiç haberi olmadan çok önce orada yaşayan birkaç düzine insan. Gitmiyorlardı ve satmıyorlardı. Bu yüzden ortağım onları taşımanın bir yolunu buldu. Ateş. Gece yarısı binaları ateşe vermek. Herkes hala uyurken yeri yakmak için adamlar tuttu. Kaçacaklarını, yıkımın onları korkutup gitmelerini sağlayacağını düşündü. Ama ateşin kontrol etmeye çalışsanız bile yayılma konusunda komik bir yolu vardır. Ve tam olarak da olan buydu. Alevlerden önce duman köyü sardı. Kalın ve boğucu. İnsanlar çok geç uyandı. Bazıları hiç uyanmadı. Şanslı olanlar kaçtı ama hepsi kurtulamadı. Bazıları ne olduğunu anlamak için çok küçüktü. Kaçmak için çok küçüktü.
Çocuklar öldü ve güneş doğduğunda köy gitmişti. Kül ve kemikler. Geriye yanmış topraktan ve kenarlarında ufalanan birkaç kararmış yapıdan başka bir şey kalmamıştı. Müşteri istediğini aldı. Bu tür şeyler genellikle böyle olurdu. Parası olan insanlar her zaman yapardı. Arazi şimdi onundu. Köy hiç orada olmamış gibi silinmişti. İşçilerini gönderdi, enkazı temizlemeye, ağaçları kesmeye, toprağın olduğu yere yollar döşemeye başladı. Büyük bir villa inşa edecekti. Ya da en azından plan buydu. Sorunsuz olmadı. Gerçi ilk başta kimse pek düşünmedi. Bir şantiyede kazalar alışılmadık değildi ama bunlar normal değildi. Makineler anlamsız şekillerde bozuldu. Aletler kayboldu ve günler sonra bükülmüş ve işe yaramaz bir şekilde ortaya çıktı. Ve işçiler hastalandı. Bazıları o kadar kötü hastalandı ki bir daha asla geri dönmediler. Kalanlar konuşmaya başladı. Geceleri ağaçlarda bir şeyler duyuyorlardı. İsmini koyamadıkları, hiçbir hayvana ait olmayan alçak sesler. Çalılıkların arasından, fenerlerin ulaşamayacağı kadar öteden onları izleyen bir şey hissettiler. Ve sabah en yaşlı ağaçların gövdelerine bulaşmış kırmızı el izleri buldular. İnşaat yavaşladı. Sonra aylarca durdu. Müşteri bastırmaya devam etti. Soruna daha fazla para akıttı, daha fazla işçi tuttu, daha fazla makine getirdi ve arazi idaresine boyun eğdirmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Hikayelere veya lanetlere inanmıyordu ve daha önce bunun gibi yerlere inşaat yapmıştı. Tarihli araziler, insanların geride bir şeyler bıraktığı araziler. Bu farklı değildi. En azından kendisine söylediği buydu. Ama villa asla ayakta kalamayacaktı. Tamamlanmasının arifesinde bir yangın başladı. Nasıl başladığını kimse görmedi. Ama alevler durdurulamayacak kadar hızlı ilerliyordu. Isı her şeyi yuttu. O kadar sıcak yandı ki pencerelerdeki cam bile eridi. Şantiyede yaşayan işçiler kaçtı ama müşteri kaçamadı. Sabah olduğunda geriye hiçbir şey kalmamıştı. Soruşturma yok, suçlu yok. Sadece yatağının olduğu yerde kırılgan kalıntılara kadar yanmış bir ceset. İşçilerin kendi hikaye versiyonları vardı. Köyün insanlar tarafından değil, daha eski bir şey tarafından korunduğunu söylediler. Ağaçlardaki devler, tütün içen ve topraklarına göz kulak olan büyük kırmızı elli şeyler. Bazı canavarlar sadece insanlara tolerans göstermez. Onlarla birlikte yaşar. İnsanlar bir yere yeterince uzun süre yerleştiklerinde, yaşamlarını nesilden nesile aktardıklarında bazı yaratıklar onları kabul etmeyi, hatta belki de onlara bakmayı öğrenirler. Ağaçlardan, nehirlerden, kimsenin girmeye cesaret edemediği mağaralardan izlerler. Ve denge korunduğu sürece insanların olmasına izin verirler. Ama denge bozulduğunda misilleme acımasızdır. Köy sadece bir köy değildi. Uyum içinde var olan bir yerdi.
Her iki tarafın da kuralları bildiği bir yer. Canavarlar insanların kalmasına izin vermişti ve karşılığında insanlar araziye saygı duymuştu. Çok fazla almadılar, sınırların ötesine genişlemediler ve yanlarında yaşayanlara meydan okumadılar. Müşteri bunu umursamadı. Köyü bir engelden başka bir şey olarak görmedi. Onu yerle bir etti ve onunla birlikte yüzyıllardır var olan güveni de yaktı ve canavarların gençlere karşı bir zaafı vardır. O ağaçlarda yaşayan her neyse insanların kalmasına izin vermişti. Çünkü aileleri vardı. Çünkü sadece gelip geçen yabancılar değillerdi. Çünkü tarlalarda oynayan ve aynı gökyüzünün altına büyüyen çocukları vardı. Yangın o çocukları aldı. Anlamak için çok küçük olanları, koşmak için çok yavaş olanları. Ve böylece canavarlar cevap verdi. Ortağıma gelince her şeyi başlatan kişiye, ondan sonra çok uzun sürmedi. Düşük profilde takılıyordu. Güney Amerika dışında işler alıyordu. Yaptıklarıyla arasına mesafe koyuyordu ama önemli değildi. Bazı şeyler ne kadar uzağa koşarsanız koşun sizi takip eder. Onu boş bir tarlada asılı buldular. Bir korkuluk gibi ahşap bir direğe bağlanmış, köyün olduğu yerden kilometrelerce uzakta. Kolları gerilmiş, bacakları gevşek sallanıyor, karnı kesik, iç organları gitmişti. Bunun yerine vücudu samanla doldurulmuştu. Kimse bu olayı üstlenmedi. Hiçbir insan. Her neyse, olay yerine gitmedim ve soru sormadım. Ne olduğunu zaten biliyordum. O yerin canavarları kendi aletlerini aramışlardı. İşte o zaman kuralı koydum. Çocukları içeren bir işi asla kabul etmezsin. Asla. Bazı şeyler paraya değmez. Bazı işlerin kaçamayacağımız sonuçları vardır. İnsanlar buna hazine avcılığı demeyi severler. Sanki bu onu asil gösteriyormuş gibi. İsim macera gibi, kayıp şehirler ve yanmış kenarlı eski haritalar gibi geliyor. Ama kendime yalan söylemiyorum. Çalıyorum. Gerçek bu. Her bir şey aldığımda başkasına aittir. Belki bir insana, belki bir aileye, belki daha eski bir şeye, isimsiz bir şeye, bir zamanlar kendine ait olanı hala hatırlayan bir şeye. Bazı yerler sadece harabeler, zamanın tüm hasarı verdiği zemindeki boş alanlar. Diğerleri hala nefes alıyor. Hala eskiden oldukları şeye tutunuyorlar. Sessiz yerler, kutsal yerler ve şeyler rahatsız edilmekten hoşlanmazlar. Bu yüzden bazı insanlar tuz taşır, diğerleri demir takar ve geri kalanı dinlediklerini düşündükleri her tanrıya dua eder. Her geçmişten insanlarla çalıştım ve herkesin bununla başa çıkmak için kendi yolu vardır. Bazıları bir emaneti almadan önce haç çıkarır, sadece yarım hatırladıkları bir dilde mırıldanır. Diğerleri tereddüt eder, çalmak üzere oldukları şeye bakarlar. Dudakları izin ister gibi hareket eder, belki dua ediyorlardır, belki özür diliyorlardır. Ben mi? Şey, tuz atıyorum. Bu artık bir alışkanlık. Sırt çantamın kayışlarını sıkmak veya almak için gönderildiğim bir şeye uzanmadan önce çıkışlarımı kontrol etmek gibi.
Girişte bir tutam, ayrılırken bir tutam daha. Nesne elime geçtiğinde dağılmış son bir avuç. Her zaman işe yaramaz ama yardımcı olur. Bazıları demir yüzükler takar. Parmaklarının etrafına sarılmış basit bantlar. Süs için değil, koruma için. Demirin kötü ruhları uzak tutması, talihsizliği savuşturması, belirli şeylerin sizi eve kadar takip etmesini durdurması beklenir. Bir zamanlar ceketinin astarına dikilmiş mezar toprağı taşıyan bir adam tanıyordum. Belki haklıydı. Belki de diğerleri değilken hala nefes almanın nedeni budur. Gerçek şu ki bu iş risklerle birlikte gelir. Sadece alarmları, nöbetçileri veya kilitli kapıları içerenler değil, kimsenin konuşmak istemediği riskler. Bırakmak istemeyen bir yerden bir şey alırsınız ve hissedersiniz. Kalıcıdır. Bu yüzden kendinize yalan söyleyemezsiniz. Onu büyük bir şeymiş gibi göstermeyin. Dünyaya bir iyilik yaptığınıza kendinizi inandırmayın. Ne olduğunu kabul edin. Siz bir hırsızsınız ve yine de devam edersiniz. Bazıları para için yapar, diğerleri heyecan için. Paha biçilmez bir şeyle uzaklaşmanın, güvenlikten geçmenin, sistemi yendiğinizi bilmenin heyecanı için. Bu tür bir düşünce tehlikelidir. Birkaç büyük iş çıkarırsınız ve birdenbire dokunulmaz olursunuz. Kendinize anlattığınız hikayelere, farklı olduğunuz, kuralların size uygulanmadığı hikayelere inanmaya başlarsınız. Bir keresinde bir adamın başına geldiğini gördüm. Birkaç kez yolumu kesiştiği bir çaylak. İyi içgüdüleri, hızlı elleri vardı. Bir iz bırakmadan bir yerden geçmeye yetecek kadar. Erken dönemlerde birkaç yüksek profilli iş çıkardı. Mısır eserleri ya da öyle dediler. Onları on yıllardır takip eden bir koleksiyoncu tarafından çalınmış, özel bir kasadan doğrudan kaldırıldı. Eğer akıllı olsaydı orada durur, parasını alır ve hala şansı varken uzaklaşırdı. Ama yapmadı. Daha fazlasını istedi. Bir sonraki işi küçük bir Fransız adasının kıyılarında bir mezarlıktı. Ünlü olan bir yer. Sadece hırsızlar arasında değil, dünyanın konuşmadığı şeylere dikkat çeken türden insanlar arasında da. Ada onlara aitti. Vampirler. Kitaplardan veya filmlerden değil, gerçek olanlar. Ağaçlarda yaşayan, güneş battığında sokaklarda görünmeden hareket edenler. Zarif değillerdi, trajik değillerdi ve kırılgan değillerdi. Avcılardı ve öldürülmeleri zordu. Çaylak umursamadı, hazırlıksız girdi. Uyarıları görmezden geldi ve onları alt edebileceğine kendini inandırdı. Onların sadece başka bir engel, çözülmesi gereken başka bir sorun olduğunu düşündü ve hayatta kalmadı. Ama cesedini bağışladılar. Birkaç hafta sonra bir tabut eve gönderildi. Açıldığında kendim gördüm. Teni solgundu, çok solgundu. Sanki her damla kanı çekilmiş gibi. Gözleri gitmişti. Yuvaları oyuk ve siyahtı ve elleri temiz bir şekilde kesilmişti. Hırsızlar dünyasında son günah aptal olmaktır. Kibirli olduğunuz gün öldüğünüz gündür. Bu yüzden kendinize yalan söyleyemezsiniz. İşte üçüncü kuralım buradan geliyor. Batıl inançlara inanın.
Batıl inanç sizi hayatta tutar. Sizi paranoyak, dikkatli ve endişeli tutar. Endişe iyidir. Bizim alanımızda çok cesur olmak ölümden bir adım uzaktır. Canavarlar ve neyle uğraştığınız hakkında bilgi edinin. Yerliler bir yerin tehlikeli olduğunu söylediklerinde inanın. Tuzunuzu ve demirinizi taşıyın. Tek parça halinde uzaklaşmak için küçük bir bedel. Ve bu bizi son kurala getiriyor. Bu kural en önemlisidir. Hayatımı birden fazla kez kurtardı ve hala iki gözümün de olmasının nedeni bu. Herkes o kadar şanslı değil. Şimdi, uzun zaman önce bir akıl hocam vardı. Adını söylemeyeceğim. Çünkü artık önemli değil. Önemli olan bana bir hırsızla bir ölü arasındaki farkı öğreten kişinin o olmasıydı. Bu işi benden çok önce yapıyordu. Sokak seviyesinde bir koşucu ya da birkaç büyük vurguna düşen şanslı bir aptal değildi. Zekiydi, dikkatliydi ve çoğu insanın ilk gerçek işini geçemediği bir alanda hayatta kalacak kadar akıllıydı. Ama en iyiler bile hata yapar. Onun hatası bir iğneydi. İş basitti. Haklı paradan daha fazla olmayan bir müşteri terk edilmiş bir tıbbi akıl hastanesinden bir eser istiyordu. Küçük bir şey, narin bir şey, bir kemik iğne. bin sekiz yüzlerin başlarında ameliyatlar için kullanılmıştı. Tıp şifacılıktan çok kasaplığa daha yakınken, akıl hastanesi insanların kaybolduğu yerlerden biriydi. Hastalar, istenmeyenler, rahatsız ediciler. Doktorlar doktor değildi. Hastalar tedavi edilmiyordu. O duvarların içinde bir yerde bir cerrah yıllarca çalışmış, yaşayanlara kesikler atmış, onlardan parça parça bir şeyler almıştı. Bu iğnenin arkasındaki tarihti. Ama akıl hocam bunu bilmiyordu. Araştırmadan işe aldı. Müşteri ona bir talimat verdi. İğneye çıplak elle dokunma. Deriyi delmesine izin verme. Nedenini sormadı. Gerek duymadığını düşündü. İğne eski cerrahi koğuşundaki çürüyen ahşap bir çekmecenin içine sıkıştırılmış, kırılgan bal mumu ile mühürlenmiş bir cam şişede saklanmıştı. O da yıllar önce çökmüştü. Paslanmış masalar, ayak altında ezilen kırık cam, kir kaplı karolara dağılmış cerrahi aletler. Tavan ışığın tozun içinden uzun, ince çizgiler kesmesine izin verecek kadar içeri çökmüştü. Şişeyi aldı. İçindeki iğne inceydi. Neredeyse gerçek olamayacak kadar kırılgandı. Keskin, hassas bir noktaya oyulmuş eski kemik rengi. Ona dokunmanın bir zararı olmadığını düşündü. Sadece bir tarih parçasıydı. Sadece birinin bir zamanlar kullandığı bir araçtı. Savaşları çalmıştı. Çok daha eski, üzerinde lanetler yazılı şeyler almıştı. Neden tam olarak dokunduğunu bilmiyorum. Belki ona seslendi. Böyle nesneler bazen böyle şeyler yapar. Parmakları etrafında kapandığı an bir şeyler ters gitti. Gözünün arkasına batan bir kancanınki gibi derin bir acı. Sadece basınç değil. Sadece bir baş ağrısı değil. Keskin, şiddetli bir çekme. Sanki bir şey onu doğrudan yuvadan çekiyormuş gibi. Sendeledi. Çekmeceyi devirdi ve başını masanın yanına çarptı. Sonra bitti. Kan yok, yara yok. Sadece acı. İlk başta pek düşünmedi.
Daha önce bıçaklanmıştı, omzuna bir kurşun yemişti. Onu kırması gereken düşüşlerden uzaklaşmıştı. Bu sadece başka bir yaralanmaydı. Atlatabileceği bir şeydi. Şişeyi cebine attı ve akıl hastanesinden ayrıldı. Ve bu dört gün boyunca kimsenin onu son görüşüydü. Telefonu kapandı. Güvenli evi boştu. İşlere gelmedi. Mesajlara cevap vermedi. Her zamanki bağlantılarıyla iletişime geçmedi. İnsanlar onun saklandığını, ortaya çıkmak için doğru zamanı beklediğini düşündüler. Ama ben daha iyisini biliyordum. O akıl hastanesinde bir şeyler olmuştu ve sonunda yeniden ortaya çıktığında gerçeği öğrendim. Yüzünün sağ tarafı farklıydı. Gözü gitmişti. Kayıp değil, gitmişti. Yuva pürüzsüzdü. Sanki hiç orada olmamış gibi kemiğin üzerine gerilmiş, kırılmamış deri vardı. Acı daha da kötüleşti. Her şeyi denedi. İlaç, uyku, alkol, kafasının içine daha derine bastıran ağrıyı dindirmek için her şey. Hiçbir şey işe yaramadı. Sonra bir sabah uyandı ve gitmişti. Kan yok, yırtılma yok, karışıklık yok. Sadece üzerinde iyileşmiş deri vardı. Sanki her zaman öyleymiş gibi. Daha sonra akıl hastanesinin kayıtlarına geri döndü ve gerçeği öğrendi. Kemik iğne, hastalar üzerinde yıllarca deney yapan, onlara kesikler atan, hatta hayattayken onlardan bir şeyler çıkaran bir cerraha aitti. Parmakları, kulakları, tüm organları aldı ve öldüklerinde kemiklerini aldı. O iğne onun aracıydı ve bunca zamandan sonra bile hala yapılmak için yapıldığı şeyi yapıyordu. Ona çıplak elle dokunursanız karşılığında sizden bir şey alırdı. Bırakıp bırakmamanız önemli değildi. Geride bırakmanız önemli değildi. Temas kurduğunuz an ne alacağına karar verirdi. İşte son kuralımı böyle öğrendim. Her zaman işi araştırın ve her zaman uyarılara uyun. İşte bu kadar. Bunlar benim tüm kurallarım ve onlarla birlikte gelen tüm hikayeler. Gördüğüm kadarıyla şanslıydım. Şans bu işte sizi hayatta tutar. Dünyanın en akıllı, en hızlı, en dikkatli hırsızı olabilirsiniz. Ama şans yanınızda değilse diğerleri gibi olursunuz. Ölü, kayıp veya daha kötüsü. Çoğundan daha uzun süre dayandım. Şu anda Meksika körfezinde oturuyorum. Parmaklarımın arasında yanan ucuz bir puro, dalgaların gelişini izliyorum. Güneş batıyor. Su kenarlarında altın rengi ve bir kez olsun dünya sessiz geliyor. Güzel ama kemiklerimde hissedebiliyorum. İpin sonundayım. Çok fazla iş çıkardım. Hayatta kalmamam gereken şeylerden uzaklaştım. Kutu, köy, iğne. Paramı kazandım. Kaybolup bir daha arkama bakmamak için fazlasıyla yeterli ve istediğim de bu. Çünkü şans tükenir. Çok fazla insanın çok uzun süre kaldığını, son bir ödeme peşinde koştuğunu, kayıp düşene ve dünya onları yutana kadar uyarı işaretlerini görmezden geldiğini gördüm.
Onlardan biri olmak istemiyorum. Hala iki ayağım da yerdeyken gitmek istiyorum. Ve belki, sadece belki eve gitmek istiyorum. Ailemi yirmi yıldır görmedim. Buna inanabiliyor musun? Onlara sürekli para gönderiyordum ve son duyduğuma göre ona küçük bir çiftlik satın almak için kullandılar. Çoğunlukla sebze. Güzelce yaşamak için yeterli. Bunca yıldan sonra ortaya çıksam ne düşüneceklerini merak ediyorum. Beni tanıyıp tanımayacaklarını, kendimi bile tanıyıp tanıyamayacağımı. Bazen sahip olabileceğim hayatı düşünüyorum. Eğer köyde kalsaydım, küçük şeylerden memnun olsaydım, eğer hiç ayrılmasaydım. Belki bir yerlerde bu işe hiç bulaşmamış bir versiyonum vardır. Erken uyanan, tarlalarda çalışan, pazarda ürün satan ve zihninin kenarlarını tırmalayan tek bir kabus olmadan yatağa giden biri. Ama şimdi bunu düşünmek işe yaramaz. O hayat benim değil. Hiç olmadı. Bütün bunları geride bırakmadan önce son bir iş var. Gitmeden önce son bir koşu. Bitti. Ve sen karşımda oturan, bütün bunları dinleyen, belki benim yerime geçmeyi düşünen çaylak. Sen misin? Şey, sana en iyisini diliyorum. Sadece kuralları hatırla. Çünkü onlara ihtiyacın olacak.